Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sen bugün benim zaman kapakını arkadaşlar server tanıtımlarıyla kazandığımız arkadaşlar bölüm 2 server tanıtımları bölüm 2'yi çekiyorum. Bölüm 3 hatta. Ha yok yok, bölüm 2 idi. Şöyle hemen serverımızı arkadaşlar oyun.turknpc.net, yani ben öyle biliyorum. Faction bir server. Arkadaşlar bir önceki videoda çok güzel bir videoydu. Arkadaşlar büyük ilgi gelmiş, yani 9 like gelmiş anasını satayım. Ben gördüm 9 like arkadaşlar. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da server tanıtımı çok çok ilgi vereceğim. Sizin için serverlar arayacağım arkadaşlar. IP'lerini vereceğim. Şöyle arkadaşlar benim server bu server yani. Şimdi slash warp'lara bakalım. Market böyle görüyorsunuz. Pazar bile var. Hiç event değil de pazara biz bir gidelim. Pazara ben hiç gitmedim. Yani hiçbir şey bilmiyorum. PS Shop, fiyat, item ID, miktar şekilde tabela. Ha arkadaşlar biz de burada bir şeyler kaç olur. Arkadaşlar şimdi anladım. Arkadaşlar anladım ben olayı. İşte burada insanlar geliyor, evler falan filan yapıyor. Ama biz buraya blok koyabiliyoruz. Koymuyormuşuz. Arkadaşlar market demin de neydi ya? Warp. Yemek yani. Yemekte havuç beleş artık arkadaşlar. Oyuntr.turknpc.net görüyorsunuz. Şöyle slash warp orman. Aga benim param çok az. Param 3514. Bu kazmayı zaten 1000 liraya aldım arkadaşlar. Beleş neredeyse. Beleş değil mi? 2500, 2100 mü ne? Aynen 2100'dü hatta. Bir arkadaş bana verdi 2100'ü. Normalde 7500 müydü neydi? Dediğim gibi şöyle slash warp Orman. Arkadaşlar burada arsa satın alabiliyorsunuz. Shop bakın. Benim bir tane setom çektiğim bir yer vardı. Arkadaşlar benim için para hiç zorunda değil. Setim leather. Seti hiç, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Yani set beleş leather. Ben beleş kullanıyorum. Bakın arkadaşlar ta gitti lan. Diamond sete ne gerek var ki yani? Yani değil mi arkadaşlar? Diamond sete hiç gerek yok. Siz de biliyorsunuz zaten. Ama diamond sete hiç gerek yok. Yani set ne fark edecek? Ben arsayı çok şey diyorum. Arsa istiyorum yani. Arsam hiç yok. Tabi burada da gelin böyle kırılmazlık basabilirsiniz. Kırmızılık basamayın diye hatta göstereyim. Buraya ben bir kırmızılık basayım. Basmış arkadaşım. Şöyle yazıyoruz. Slash star TP first position 7 diyor. Buraya geliyoruz. Slash end P. Bakın 700 liraya land bu slash land bu. Arkadaşlar sadece burayı biz kırabiliyoruz. Sadece burayı biz kırabiliyoruz. Slash set home çekeyim. Slash set home. Neydi abi? Denemelik. Tamam. Arkadaşlar burayı şimdi kimse kıramaz. Neyse arkadaşlar ya bir bölümümüzden sonra geldik. Beni teşekkür ederim. Abone olmayı, kendinize dikkat edin. İyi günler. Görüşürüz. Bye bye.